Amerika'dan gelen var, Avrupa'dan gelen var, Antalya'dan, Bursa'dan, İzmir'den, Rusya'dan, Kırgızistan'dan, Kazakistan'dan. Şimdi e, kim, kimse dese ki ya biz hepimiz gelip buraya yerleşeceğiz. Hepimiz biliyoruz ki bu doğru değil.
Evet.
Yani Gürcistan da bunu biliyor, <laughs> Türkiye'de biliyor. Hepimiz biliyoruz ki e, Antalya'yı kimse bırakıp buraya gelmeyecek. Ne bileyim, bunun için kimsenin korkmasına gerek yok. Kimse buraya gelecek de buraları alacak da kimsenin korkmasına gerek yok. Herkesin yaşadığı yerde Allah'a şükür keyfi yerinde. Ama buraya gelindiğinde de kimse sorun istemiyor. Bu, bu mesajım da buradan Gürcü dostlarımızadır ki buraya vatandaşlarımız rahatlıkla gelsinler, burada ziyaretlerini yapsınlar.
Evet.
Ata anasının, ölenlerin mezarı e, çoğu yok tabii artık. E, ama en azından onların gömüldüğü o topraklarda dualarını etsinler, gitsinler. Belki içlerinden birkaçınızın çocuğu gelir burada. Yılda bir ay kalır, iki ay kalır. Bunlar da Gürcistan'a dövizdir. Bakın Ahıska Kalesi'nin içinde bakın ne güzel oteller yapmışlar. O otellerde kim gelip kalacak? Sizler gelip kalacaksınız. Her geldiğinizde buraya katkıda bulunacaksınız. Para ödeyeceksiniz, değil mi?
Doğrudur.
O sebeple bundan kimsenin korkmasına, çekinmesine, başka bir mana bu işlerden çıkarmasına gerek yok. Ahıskalılar her toplumda, Kazakistan'da kal.